Herkese merhaba. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Covid on dokuz testinin pozitif olduğu haberi gündeme bomba gibi düştü. Başta piyasalar olmak üzere tüm dünya acaba ne olacak sorusunu soruyor. Malum bu çılgın adam yetmiş dört yaşında ve çok riskli grupta yer alıyor. İnternette kaynayan diğer mevzu ise yıllar önce yayınlanan bölümlerinde birçok olayı doğru tahmin eden meşhur The Simpsons'lar çizgi dizisinin iki bin yirmi yılında Amerikan Başkanı Donald Trump'ın öldüğünü göstermesidir. Hadi başlayalım. Beyaz Saray'dan Trump'ın Covid on dokuz testinin pozitif çıktığı haberiyle herkesin aklına hemen The Simpsons'lar çizgi filmi geldi. Amerika'da yayınlanan meşhur çizgi dizi daha önce de pek çok olayı yıllar öncesinden tahmin etmişti. Ve bu tahminler arasında A B D Başkanı'nın iki bin yirmi yılı içinde öleceği de vardı. Kısaca bunlara bir göz atalım. Donald Trump'ın A B D Başkanı olması. Bu olayı yıllar önce ele alan çizgi filmi sanki bakarak çizilmişçesine şu sahneyi çekmiştir. Ünlü çizgi dizi Donald Trump'ın yürüyen merdivenden inişini, hatta selam verişini bile düzgün şekilde tahmin etmiştir. Koronavirüs. Yine yıllar önce çektiği bir bölümde Çinli kuryelerin ilettiği paket ile virüsün yayıldığını konu almıştır. Bu bölümde paketlerin içine yerleştirilmiş virüsün bütün şehri ele geçirdiği konu alınmıştır. Bir diğer bildiği konu ise talihsiz bir şekilde helikopter kazasında hayatını kaybeden ünlü basketbolcu Kobe Bryant'tır. Her ne kadar çizgi filmde hayatını kaybetmediği çizilse de yine helikopter ile kaza yapması konu alınmıştır. En çok merak edilen konu ise yine yıllar önce çizilmiş bir bölümde Başkan Trump'ın iki bin yirmi yılı içinde öleceği konusudur. Çizgi dizide hastalanan Başkan Trump'ın kısa sürede öldüğü gösterilmektedir. Olur mu bilinmez ama Trump'ın durumu kötüleşirse A B D Anayasası'nın yirmi beşinci maddesi uyarınca yürütme yetkisi Başkan Yardımcısı Mike Pence'e devretmesi ve sağlığına kavuştuğunda tekrar yetkileri geri alması normal işleyiş olacaktır. Her ikisi de iş yapamaz hale gelirse yürütme organı Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'ye geçecektir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.